Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altyazıda da olduğu gibi kitap göstereceğim. Daha önceden şöyle Levent kitabı göstermiştim. Bugün de bundan göstereceğim ve Selen göstereceğim. Göstereyim arkadaşlar Saftirik'i. Biraz yaklaşayım şöyle. Bu bir sene oldu, evet. Bir buçuk, hatta 2 sene bile geçmiş olabilir. Ta çünkü ikinci sınıfta almıştık. İkinci sınıfın son dönemleri işte. Bir ay kala falan. Ondan beri elimde saklıyorum. Bunun bir de turuncusu var. 9. Saftirik 9. Onu da bulursam açacağım arkadaşlar. Gerçekten bulamadım. Şimdi başlayalım kitap anlatımına. Şöyle şunu ben yaptım arkadaşlar. Bunun içinde şeyler yazıyor. Mesela birinci sahibi Haydar Orhan, ikinci sahibi Berke falan diye. Kardeşimin Berke, onu da bilirsiniz. Evet arkadaşlar, lafı kesip hemen başlayalım. Şöyle bir neydi? Kasım'da bunlar şimdi bir yere gidiyorlar. Orada bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Görürsünüz. Noel zamanı şimdi. Şunların. Arkadaşlar hızlı gösteriyorum ki bayağı bir sayfa var. Şuna bakar mısınız? Şöyle deste. Şuna bakar mısınız? O yüzden biraz hızlı göstereceğim. Şöyle. Şu. Burada Greg'e, Greg değil de birilerine şaka yapıyorlar. Burada şu Greg arkadaşlar. Şöyle şu Greg. Sonra şöyle şu mahallenin serserisi arkadaşlar. Adını unuttum, bir saniye. Bilmiyorum adını ama bu mahallenin serserisi diye geçiyor kitapta. Saftirik 6 kitabı olanlar yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Ve daha çok Saftirik açmaya devam ederim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ay, köpek çok tatlı arkadaşlar. Hayvan severler aşağıda yorum bırakırsa sevinirim. Hayvan severlere de destek olacağım, söz veriyorum. Şu hayvanın adı Küçük Grogi, yani Greg'in minik evcil hayvanı. Biraz hızlı çeviriyorum ki şöyle şeyleri var. Kar falan yağıyor arkadaşlar.
Onlar da yılbaşında Noel Baba geliyor. Greg'e çok saçma bir hediye bırakıyor. Şöyle. Ne yazıyor? Çizgi roman fuarı. Burada Saftirik ailesi de girmiş. Orada ne görüyorum? Küçük kardeşi Greg'in. Greg annesi işte. Sonra başka kim var? Başka ailelerinden birileri yok. Ha şu arkadaşlar. Şu internette var herhalde. Droid Kulesi yazarsanız çıkar. Veya bilmiyorum, ben yazdığımda çıkmıştı. Sizde çıkar mı bilmiyorum. Şurada bir Pac-Man oyunu var. Pac-Man'i bilenler aşağıda yorum yazsın. Şöyle bir Pac-Man'imiz var. Oyun. Oyun güzel oyun. Evet arkadaşlar, atlıyorum. 130. sayfaya geçmişiz. Normalde 240 sayfa var. Hemen şöyle. Evet, görüyorsunuz. Polis götürüyor. Babası endişeleniyor. Şöyle. Şu Noel Baba'nın elçisi diyorlar. Ama yalan arkadaşlar gerçekten. Bu Noel Baba'nın elçisi değil. Aslında bu Noel Baba'nın elçisi küçük hediyelermiş. İnternetten okudum da. Dur şöyle nasıl gösteririm? Ha şöyle. Şu şöyle sayfalar. Sonra şöyle. Bu da çok tatlı. Bunu da Saftirik üzmüş oynarken. Yani Greg üzmüş. Adı neymiş? Grogi. Grogi bizi özlemiş. O yüzden böyle bir mesaj gönderiyor. Bazen Grogi acıktı diyor. Grogi mutlu diyor. Grogi üzüldü diyor. Grogi sinirli diyor. Her şey diyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bir de arkadaşlar bu saftiriklerde her bir saftirikte ayıp bir şey var yani. Mesela burada affedersiniz ama bu kitapta poposunu açtığı bir yer var. O 9 olan da öpüşmeli bir bölüm var. Onu göstermeyeceğim o yüzden. Ayıp olduğu için. Şöyle havlu veriyor. Banyo. Çevirelim. Küçük kardeşi diyor ki bana böyle koy, aha, bana böyle koyma diyor. Bana böyle koy diyor. Bir tane koy diyor. Az koy diyor. Greg fazla koyuyor. O yüzden üzülüyor, ağlıyor filan. Şöyle.
Görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar şuradaki kadının gözlüğü nerede? Her bir sayfada kadının annesinin yani gözlüğü var ama burada yok bakın. Gözlüğü ne yapmışlar burada ben okudum ama hiçbir şey yazmıyor. Bence burada ya Greg veya Roderick yani Roderick çalmıştır şaka yapmak için. Evet az kaldı arkadaşlar. Kaçıncıyız? 189. sayfa. Şu anda video 6:59 oldu. Şimdi 7 tam 7 oldu. Bu muhtemelen 9'da biter arkadaşlar. Evet. Şu Noel Baba'ya verdiği bir hediye arkadaşlar. Noel Baba'nın Greg'e verdiği bir hediye arkadaşlar. Şöyle bir bebek veriyor. Öncesinde acayip güzeldi. Bunu çöpte buldu arkadaşlar. Çöpte bulunca da her yeri yanık. Fare böyle kemirmiş. Onu göremedik o yüzden hızlı çevirdiğim için. Şöyle arkadaşlar şurada ne yazıyor biliyor musunuz? Alperindo kirli bezene içinde çok kaldığı için pişik mi olmuş? Demiştim böyle bazen terbiyesiz şeyler çıkabiliyor. O yüzden aldırış etmeyin arkadaşlar. Şöyle bir Roderick bir şey içiyor. Şurada bakın burada hala gözlüğü yok arkadaşlar. Annenin gözlüğü neden yok acaba? Yorumlarda yazmayı unutmayın neden gözlüğünün olmadığını. Yorum yazmayı, yorum yazmadan korkmayın arkadaşlar. Elinizi korkak alıştırmayın. Her gün bir yorum yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın yani. Ben de ona göre mesela bu Saftir'in 9'unu okuyacağım. 6 ile 9'u okuyabilirim. Sonra Selen okuyacağım. Evet, Selen. Yani Selen'i bilenler aşağıda yazabilir yorumlarda. Lafa gerek yok. Evet, şöyle. Şu köpek de çok tatlı arkadaşlar. Niyeyse köpekleri çok seviyorum arkadaşlar. Öyle bir his geliyor. Şöyle adam bütün içkileri içmiş içmiş şişko olmuş görüyorsunuz. Şöyle bir top gibi bir şey var. Şu köpek çok tatlı. Şurada Noel Baba'nın elçisini yerleştiriyor herhalde. Şöyle. Şurada kocaman topu koymuş masaya küçük kardeşi oynayacak diye. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle. Burada ne yazıyor? Şey var, ne var ne yok. Burada küçük Alverindo ile konuşuyor. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama konuşuyor. Hey nasıl gidiyor, ne var ne yok diye. Sonra arkadaşlar şöyle. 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 Burada arkadaşlar şurayı görüyor musunuz bilmiyorum ama Greg ve arkadaşının hırsızlık yaptığını düşünüyorlar. Ama aslında hırsızlık yapmıyorlar. Bunu çok benzer kişiler olduğu için onları esir alıyorlar. Yani hapse. Hapiste inşallah çıkar biraz sonra. Evet. Şöyle arkadaşlar görüyor. Aha, hapse şöyle gidiyor. Mahallenin sesi. Maskeli kahraman ortaya çıktı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir de şey yazıyor. Şu alttakini okuyacağım şunu. Yazar hakkında olan bölümü. Jeff Kinney online oyun geliştirici bir New York Times çok satan yazarıdır. Jeff Times dergisi tarafından dünyaya en etkili 100 sitenin biri seçtiği poptribits.com yaratıcısıdır. Çocukluğu Washington'da D.C.'da geçen yazardır. 1995 yılında New England'a taşındı. Helen Güney Massachusetts'te eşi ve ilk iki oğluyla birlikte yaşıyor. Arkadaşlar şurada da öneriler var. Şurayı da okuyacağım. Saftirik serisinin yaratıcı Jeff Kinney kitaplarının Sihirbazı Parade dergisi diyor. Şura en önemli şeyini koyuyorlar. Burada korkuyor. Alverindo böyle vuruyor. Yanlışlıkla dışarı atıyor yani. Burada da tak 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 diye vuruyor cama. Çok korkuyor Greg de gerçekten arkadaşlar. Şöyle bir de şey var. Ben bu kitabı okudum, bitirdim arkadaşlar. Şöyle bir de ipi çıkıyor arkadaşlar. Bu ipi gerçekten çok güzel. Birinin ipi var böyle kırmızı, sarı. Herhalde Saftirik 3 öyle bir şeydi. Bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, ben bunu 20 liraya aldım. Ama burada 19,5 yazıyor.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin ve özellikle abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.